Aman ya, şu kadının yaptığına bak, tam bir hain çıktı.
Ne? Ne?
Hayatım sen seyretmiyor musun?
Niye? Yok. Ha yani.
Ama neyse boş ver.
Hadi ışığı kapatayım da uyuyalım Mehveş.
Ben zaten uyumayacağım hayatım. 6 bölüm seyredeceğim bu gece.
6 bölüm mü? Ya kardeşim ben 6 bölüm daha mı katlanacağım bu laneye?
Ama bu gece hayatım, bu gece. Yarın yeni sezona başlayacağım.
Yeni sezon mu?
Hmm.
Kardeşim kaç bölümde bitiyor bu dizi? Nasıl bir işkencedir ya?
39 bölüm kaldı, çok değil. Kayacağım mı kalkacağım mı?
Yok yok ben kalkayım. Sizi rahatsız etmeyeyim.
Hı hı. Çabuk hadi. Bana bak kız. Çocuğun cesedini buldular mı?
Ay yok anne ya, hala arıyorlar.
Hadi çık ya. Dikkatimi dağıtıyorsun.
İkinci katı da sür hadi.
Ay şu defile de güzel geçse bari ya. Vallahi manken olursam okulu anında bırakırım.
Ay evet vallahi ben de kursu bırakırım. <laughs>
Aynen katılıyorum. Ben de hostesliği bırakırım. Üzerine de Gayip'le evlendim mi? Hop, yağlı boya.
Yağlı boya mı? O ne alaka ya?
Ha. Kızım sürsene şunu. O alaka. Taşırmadan.
Var ya manken olayım şu manikürcülüğü de bırakacağım.
Höst. Nereye bırakıyorsun? Nankör. Ben senin teyzenim. Ölene kadar manikürcümsün sen benim. <laughs>
Ya ama haksızlık.
Kes! Ah! Lan! Yavaş be! İnsan var karşıda, kadın var, kadın!
Narin davranıyorum teyzoşum.
Baba, baba, babacığım uyan.
Ne oldu baba, ne var?
Babacığım sorma, çok acayip şeyler öğrendim.
Ne öğrendin?
Hani şu defile işi var ya.
Var, ne olmuş?
Bizimkiler orada mankenlik yapacaklarmış.
Ne mankeni lan, ne diyorsun sen?
Teyzem ve ablamlar, anneannem her şeyi planlamış, defilede mankenlik yapacaklarmış.
Vay alçaklar vay. Ya gece gece bana inme mi indirttireceksin ya?
Sorma vallahi, çok şerefsiz çıktılar.
Bak Obama, bu defile asla gerçekleşmemeli. Gerçekleşmemeli, anlıyor musun beni?
Babacığım yalnız yanlış kişinin kolunu tutuyorsun.
Aa, doğru söylüyorsun, pardon birden kendime hakim olamadım. Uyandırırsan uykudan ne kadar güzel gidiyordum ya. Avatarla beraberdim.
Avatar mı?
Yok bir şey yavrum, yok.
Ne yapıyoruz şimdi?
Ne mi yapacağız? Ne yapacağız yani? Yukarıya çıkacağım ben artık ablanların boğazını sıkıp öldüreceğim. Yani başka yapacak bir şey yok.
Boş boş konuşma ya. Her defasında öyle diyorsun, sonra gidiyorsun. İkiye ağlıyorlar, paçayı kurtarıyorlar.
Doğru söylüyorsun. Ne yapacağız? Senin aklına ne geliyor?
Benim yapacağım bir tek olay var. Ya anneni vuracağım, ya anneanneni, ya teyzeni ya da çocukları. 5 tane şıkkım var.
Beni de mi vuracaksın?
Seninle ne alakası var kızım? İspiyonu yapan sensin. Sana bir şey yapılır mı? Sen hiç istihbarata gittin mi? Gitmedim. Ben de gitmedim ama yani okudum, biliyorum. Makası getir bakayım, aklıma bir şey geldi. Sus ama hiçbir yerde anlatmayacaksın. Gebertirim seni.
Elbiselere bir şey yapmayacaksın.
Yavrum beraber yapacağız. Sen makası getir hadi.
<laughs> Babacığım var ya, sen hayatımda gördüğüm en gaddar babasın.
Defileye de çok az kaldı anne. Heyecanlı mısın?
Sorma vallahi çok heyecanlıyım Mehveş.
Ay sen mi ben mi?
Vallahi kimse benim kadar heyecanlı olamaz.
Sana ne oluyor kız?
He yani duyan da bunlar defileye çıkacak zanneder.
Ne alakası var ya? Anneannemiz için heyecanlanıyor olamaz mıyız?
Evet, bana da aynen bu şekilde oldu zaten.
İşte torun dediğin anneannesine böyle günlerde ilgili olanlara denir. Aferin. Hadi biz kaçalım babama. Çabuk yap da çok işimiz var bugün.
Aa Aslancığım sen defileye gelmiyor musun?
Vallahi çok isterdim ama dükkanda çok işimiz var. Temizlik falan yapacağız bir tanem.
Ay çok üzüldüm, çok çok.
Belli belli gözlerim doldu, doğru söylüyorsun. Hadi bakalım. Mehmetciğim, bu avanakları da modacılardan uzak tut da manken manken yapmaya kalkmasınlar. Yoksa büyük dayak var. Size iyi defileler. Hadi kızım, hadi.
Ay, kalbime iniyordu.
Var ya bir an anladı da bizimle dalga geçiyor zannettim.
Defile bile demesini bilmiyor ama altıncı hissi kuvvetli şoparın.
Ay ben çok vicdan azabı çekiyorum.
Kızları podyumda görünce geçer, merak etme.
Yok onun için değil anne. Filmi yarıda bıraktım ya. Ben çok kötü hissediyorum kendimi.
Kızım ne diziymiş bu ya? Hala bitmedi mi?
Ay bitmedi anneciğim. Hatta bugün son bölümü seyredeceğim. Hemen kalkayım. Kızlar siz sofrayı toplarsınız tamam mı? Ay çok merak ediyorum ya. Çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım.
Hello. Ne haber kızlar? Ne oldu kız, sen niye heyecanlısın bakayım?
Kayıp Ruhların finalini seyredeceğim de o yüzden çok heyecanlıyım.
Ay yapma.
Niye?
Finalini çok salakça bağlamışlar ya. Uyuz oldum heriflere.
Ay dur, dur söyleme. Seyredeceğim birazdan lütfen.
Aman boşuna şey yapma. Bilmem kaç sezon seyrettik. Sonunda katil uşak çıktı değil mi? Şaka gibi yani.
Ne? Katil uşak mı?
Hı, ne saçma değil mi?
Ulan söyleme demedim mi ben sana? Söyleme demedim mi? Demedim mi? Demedim mi? Demedim mi?
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da Çok olur aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.